Sizler için yenilendik. Belediyemiz web sitesi artık daha hızlı, daha erişilebilir, daha şeffaf. Ne nerede butonuyla hizmet noktalarımızın adres ve harita bilgilerine, size özel butonuyla ihtiyacınız olan her hizmete anında ulaşabilirsiniz. Hizmet merkezlerimiz, sosyal tesislerimiz ve sosyal belediyecilik faaliyetlerimizle ilgili bilgilere ulaşmak hiç bu kadar kolay olmamıştı. Kent rehberiyle Çankaya'nın her köşesini keşfedebilirsiniz. Dijital Çankaya ile dijital imar ve dijital ruhsat işlemlerinizi online olarak gerçekleştirebilir, askıdaki planları ve imar durum bilgilerini belediyeye gelmeden öğrenebilirsiniz. Vergi ödemelerinizi e-belediye butonundan kolayca yapabilirsiniz. Etkin arama butonuyla aradığınız bilgiye iletişim merkezi numaramızla da doğrudan bize ulaşabilirsiniz. Belediye hizmetlerimize cebinizden erişebileceğiniz Çankaya Mobil'de çok yakında hizmetinizde. Yeni web sitemizle sadece bilgiye değil, belediyemize de daha yakınsınız.